Herkese merhabalar. Bugün yine farklı bir konuyla karşınızdayım. Sol tarafta Huawei P kırk var ve yakın zamanda biliyorsunuz ona E M U I on iki güncellemesi gelmişti. Sağ tarafta da Matepad on bir var, gene Huawei. Bunda da direkt Harmony O S'in iki nokta sıfır versiyonu yüklü. Bugün aslında biraz onları karşılaştırmak istedim. Çünkü biliyorsunuz hepimiz telefonlara da Harmony O S'in geleceğini düşünmüştük ama güncellemeyle şu ana kadar Harmony O S gelmedi. Onun yerine ikamesi olan E M U I on iki geldi. Bakalım nasıl farklılıklar var, neler getirmiş, neler götürmüş, ikisini bir karşılaştırmak istedim bugün. Şimdi beraber bir başlatarak başlayalım. İkisi de şu an kapalı cihazların. Şurada açma kapama düğmelerine basacağım aynı anda. Bakalım hangisi daha çabuk açılacak. Tabii ki telefonda Kirin dokuz yüz doksan var. Şeyde, tablette ise, e, şey, Snapdragon sekiz yüz altmış beş var. Hemen ba-, başı sayacağım şimdi. üç, iki, bir. Şu anda açılıyorlar ikisi de. Tabii ki telefon şeye, tablete göre yaklaşık bir sekiz dokuz ay daha eski. Daha önceden almıştım yani onu. Şu anda bakın ikisinde de şeyler açılmaya başladı. Harmony O S çıktı. Bakın şu anda şey açılmış durumda. Tableti açtık. Şunda hemen şeyimizi girelim. Sim kart kodunu girdik. Evet, ikisini de açtık. Şu anda görüyorsunuz ikisi de tamamen açık durumda. Bunda internet de açık. Şunun şeyini kapatabilirim bu arada. Bluetooth'unu da. Şuradan da kapatabilirim. Şimdi biliyorsunuz normalde her zaman sol tarafta bunda da bir Google'daki olduğu gibi bir haber akışı vardır. Sola çektiğimiz zaman bakın haber akışı gelecektir. Şu an gerçi internet kapalı ama olsun, gene de o bilgileri gösteriyor. Çok bir değişiklik yok burada. Harmony O S'da ikisi zaten önceden de benziyordu. Şu anda da çok büyük bir farklılık yok. Neredeyse birebir aynı diyebilirim. Aslında en önemli farklılık şu. Mesela E M U I on iki ile beraber şu çekmeceler geldi. Böyle bir çekmece yoktu. En azından şu şekilde enlarge, yani genişlet diye bir şey seçenek çıkmıyordu bakın. İstersek şöyle küçültebiliyoruz. İstersek şöyle basılı tutup genişlet deyip şöyle bir genişletip buraya koyabiliyoruz. Bunlar Harmony O S'te olan özellikler ama M U I'de yoktu. Bu gelmiş oldu. Şimdi en önemli bence farklılık şurada gelecek. Sağ taraftan çektiğimiz zaman mesela şu şeyi bakın ikisini de sağ taraftan çekeceğim şöyle. Görüyorsunuz ikisinde kontrol panelleri çıkmaya başladı. Bakın sol taraftakinde böyle bir şey yoktu eski şey ilk M U I on ikiden önce. Gene bir tabii ki kontrol paneli geliyordu ama sağla sol ayrımı yoktu en azından. Ve Device Plus'ta da bir şey yoktu. Direkt buradan mesela şuna bastığımız zaman artık birbirlerini görüyorlar. Bakın bunda da Super Device'a basıyorum. Birbirlerini tanıyorlar ve görüyorlar. Şimdi bakın birbirlerine bağlandığı zaman çıkacaklar orada. Şu an benim telefon şey, e, saatime de bağlandı galiba bir yandan. Şu anda birbirlerine görmeleri lazım.
Bir daha bakalım. Şu anda daha bakın benim telefon, kulaklık falan hepsi beraber olduğu için onları da görüyor galiba. Super Device'a bakıyorum, şu an çıkmadı bak. Şu an gördü, evet. Leover bakın gözükmeye başladı şurada. Şunu alıp mesela buna böyle tutturduğum zaman bakın bu direkt buraya bağlanacak ve telefonla tablet konuşmaya başlayacaklar. Ve tamamen artık tableti telefon olarak kullanabiliyorum artık neredeyse. Bakın şu anda bağlandılar. Geri dönelim. Şuradan. Şurada zaten telefon hemen belirdi bakın. Ve ikisi anlık olarak şöyle gösterirsem bakın buradan oynadığım zaman sağ taraftaki de hemen oynuyor. Ve gerçekten çok akıcı bence açıkçası. Şey, eskiden bu kadar akıcı çalışmıyordu bu. Bu Super Device şeyi bence mantık olarak bayağı başarılı bir şeye sahip diyebilirim. Şimdi bunların bağlantılarını kapatalım ve tabii ki bunların arasında kapatmadan önce şunu da söyleyeyim. Yani istediğiniz gibi dosya transferi yapabiliyorsunuz. Saniyede yaklaşık yüz megabayt veri iletimi yapabiliyor. Bayağı hızlı bağlanıyor. Çünkü Wi-Fi daire falan kullanıyor gördüğüm kadarıyla. Çok hızlı bağlanıyorlar birbirlerine. Şimdi disconnect diyelim. Şimdi mesela tablette soldan çektiğimiz zaman şöyle bir şey geliyordu. Bakın bu iletiler olan yerde. Bunda da aynısı geldi. Bunda da soldan çekince bakın şöyle iletiler geliyor. Şimdi kapatalım bakın. Yani sağla sol arasında bir fark oldu. Eskiden böyle bir şey yoktu. Mesela bunu şöyle çektiğiniz zaman bunda da aynısı var. Çektiğiniz zaman aralarında geçiş yapabiliyorsunuz bakın. Tabii ki tablette bunu yapmak daha kolay aslında. Çünkü tabletin ekranı bayağı geniş buna göre. Şimdi şunu atalım böyle aşağı doğru. Bakalım şimdi farklılık var mı açıkçası? Şeye girelim. Ana e, ne derler, ayarlarına girelim. Ayarlarda çok farklı bir şey göremeyeceksiniz. Neredeyse birebir aynı aslında. Sadece tabii ki şu şey Super Device kısmında bakın HarmonyOS'ta Super Device varken şeyde hala Device Plus olarak gözüküyor. Bu Super Device diye gözükmüyor. Aslında yaptığı şey mantık olarak aynı ama hala o ismi nedense getirmemişler buraya. Bu arada şeylerini de göstereyim, tam işletim sistemlerini de göstereyim şu şekilde. Hemen update kısmına girelim ikisinde de. Bakın birisinde E M U I var, birisinde Harmony O S var. E M U I on iki nokta sıfır nokta sıfır, bunda Harmony O S iki nokta sıfır nokta sıfır. Hala bu şekilde konu şey, yani ne derler, işletim sistemleri duruyor. Mesela şimdi şey deneyelim. Bir tarayıcı açalım bakalım. Ne kadar zamanda açılıyor? üç, iki, bir. Görüyorsunuz neredeyse aynı anda açıldı ikisi de. Şu an zaten internet, gerçi internet açılmış oldu çünkü birbirine bağlamıştık. Çünkü Wi-Fi'yi de kullanıyor birbirine bağlanırken. Bakın mesela ikisinde de döviz nokta com açıldı. Şunları da ana şeye döndürelim. Sayfaya. Mesela başka ne açabiliriz buradan?
Yani açıkçası performansları bakımından ben çok büyük fark göremedim şeyde. Benim telefon zaten iyi çalışıyordu. Bu E M U I geldikten sonra, on iki geldikten sonra da çok büyük fark olmadı. Bendeki en büyük fark açıkçası bataryası biraz daha az gitmeye başladı telefonun. Bir belki o olabilir hani söyleyebileceğim kötülük. Bir de tabii ki bakın HarmonyOS'ta şöyle bir özellik var. Bunu da çekip böyle büyütme var ama telefonda öyle bir özellik yok. Belki de ekranı küçük olduğu için midir artık nedir? Herhalde şey yapamadılar onu, hani e, zaten alan küçük mesela şunu tutup çektiğim zaman bunun büyümesi lazım ama öyle bir şey olmuyor. Sadece tabletteki gibi enlarge yapma şeyi geldi bakın mesela şu anda bu istersek şuradan küçültebiliyorum. Ya da buna basılı tutarsam tablette olduğu gibi enlarge yapıp bakın şu tabletin olduğu şu şeyler gibi büyütebiliyorum bakın Huawei uygulamalarında olduğu gibi. Tabii MeetTime var aslında. Bu ikisi MeetTime'da çok güzel konuşabiliyorsunuz aslında. Huawei bir cihazınız varsa ki olmasa dahi şu MeetTime yükleyerek gerçekten çok güzel görüntülü görüşmeler yapabilirsiniz ve çok stabil çalışıyor. Ben kendi arasında denemiştim birkaç kere. Oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Tablet yani açıkçası E M U I'ye geldikten sonra ikisinin konuşma şeyi daha iyi oldu bence eskisine göre. Yani en azından süper device olarak artık görebiliyorlar birbirlerini. Eskiden göremiyorlardı. Doğrudan Huawei Share ile birbirlerine bağlayabiliyorduk. Şuradaki, bunda var mı Huawei Share şu an bilmiyorum da. Bunda yok zaten Huawei Share. Ha şurada var. İkisi arasında dosyayı falan o şekilde aktarıyorduk. Artık süper device olarak aktarabiliyoruz. Bakın lavabo zaten burada gözüküyor telefon. Umarım yakın zamanda şeye de bir güncelleme gelir. Ben hala kulaklığımı mesela süper device olarak kullanamıyorum. FreeBuds dört i var bende. O hala süper device olarak gözükmüyor. Enteresan bir şekilde. Bir de çok enteresan bir olay daha var. Biliyorsunuz bir ara şey tanıtılmıştı. Kendi bu video düzenleme uygulaması tanıtılmıştı Huawei'in. Petal Clip diye. Petal Clip bunda var. Bakın sol taraftaki Huawei P kırkta var. Ama nedense HarmonyOS'in kendisinde hala yok bakın. Bunu store'a girseniz dahi bulamıyorsunuz mesela. Açacağım şimdi store'u. Store'da aratsanız dahi bu şey uygulama çıkmıyor nedense. Çok enteresan açıkçası. Hani eski olan cihazda var ama yeni olan bir cihazda hala yok. Bakın Petal yazıyorum mesela. Herhangi bir şey çıkmıyor. Petal Maps falan çıkıyor. Ne bileyim başka Petal'la ilgili şeyler çıkıyor ama Petal Clip çıkmıyor hala. Bu çok enteresan geldi bana. Açıkçası Huawei ekosistem olarak yani cihazlar birbirleriyle çok iyi konuşuyorlar. O yönden yani Samsung'dan falan hiç aşağı kalır yanı yok. Belki Samsung'dan bir tık daha iyi olabilir. Hani telefon, ne bileyim saat ayrıca bakın bu da biliyorsunuz şey G T iki Pro saat, sonra FreeBuds dört i falan birbirleriyle çok iyi konuşuyorlar. Açıkçası hani ben bazen diyorum acaba hani bu şeyle hani Google uygulamaları olmadığı için bazen insan hani diyor acaba değiştirsem falan diyordu. Ama ger- kendileri arasında çok iyi konuştuğu için gerçekten bazen kıyamıyorum yani. O kadar iyi şey yapıyorlar ki birbirleri arasında. İnsan ne yapacağını bilemiyor yani. Bazen kararsız kalıyorum.
O bakımdan şey olarak, ekosistem olarak Huawei kendini geliştiriyor ama bence gitmesi gereken yol var daha tabii ki. Özellikle şu gelecek olan ikame uygulamalar daha hızlı gelmeli mesela. İşte ne bileyim bu Petal Clips tablette neden yok mesela. Tamam, bunda da bir video düzenleme uygulaması var ama bundaki kadar detaylı değil mesela şu an hala. Umarım en kısa sürede bunları giderip şu Harmony O S'u tam bir işletim sistemi haline getirebilirler. Çünkü umut vaat ediyor ama hala çok eksikleri var. Evet, şimdilik benden bu kadar. Gördüğünüz gibi çok büyük bir performans farkı yok. Güzel bir şey ekosistem aslında ama tabii ki eksikleri var. Evet, yeni yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalınız bakalım.